Dostlar selamlar. Maç önü içeriğimizin yeni bölümüne, bu haftaki bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'de Denizli galibiyeti sonrası rakip sizin de bildiğiniz gibi Yeni Malatya olacak. Şimdi Yeni Malatya maçına gelmeden önce tabii ki Alanyaspor maçını geride bıraktık Beşiktaş'ın. Tartışmalı da bir maç oldu. Şu an sosyal medyada bunun da tartışıldığını çok görüyoruz. Alanyaspor maçının analizini tabii ki sorularınız gelirse zevkle yaparım ama yani sahada Alanyaspor'un ne kadar varlığı vardı burası tartışılır. İkinci gol başlı başına tartışılır. Net bir kaleci hatası. Bununla beraber ya Beşiktaş'ın rahat bir galibiyeti gibi gözükse de gelecek haftalar daha farklı olacağını düşünüyorum. En azından düşme hattı daha fazla oynayacaktır Beşiktaş. Alanyaspor'un bu durumu da onları hedefsizliğe itti. Şu an Alanyaspor'un ne yukarı çıkmak gibi bir hedefi var mevcut durumuyla ne de aşağıdaki sıralamasını etki eden bir hali var diyelim ve ya yavaştan tabii ki Denizlispor maçını da anlatacaktım. Tabii ki Abdullah Maraş kaleci hiç durmasaymış diyor. Doğru. Ya Marafona'nın yediği golün bence hiç açıklanabilir tarafı yok. Çok basit bir hata. Yani bunu artık 3. lig kalecisi yese yine basit hata deriz. Yine konuşuyor oluruz. O yüzden buna denebilecek şey maalesef çok az. Bununla beraber tabii ki biz takımımıza döneceğiz. Bizim işimiz Fenerbahçe. Biz önümüzdeki maçları kazanıp Beşiktaş'ın takılmasını beklemek zorundayız şampiyonluk yarışında. Ama tabii ki öncesinde Denizlispor maçı vardı. Denizlispor maçının skorunu da doğru tahmin eden abonemizi de açıklayalım. Sevgili Muhammed Enes Dağbaşı bize ulaşırsa kendisine Offside Close'dan istediği hediyeyi vereceğiz. Siz de yorumlara yine skor tahminini yazabilirsiniz Yeni Malatya maçının. Bizden bir abonemize, sponsorumuz yine hediyesini yollayacaktır diyelim ve Denizlispor maçının birebir analizine geçmek lazım. Tabii ki çıkış tünelinde bunları anlattık. Daha detaylı da anlattık Erdal abiyle beraber. Ben 3 noktaya parmak basacağım Yeni Malatya maçına geçmeden. Bir, bu maç özelinde Sinan'ın oynamasını beklemiyorum. Sinan'ın özellikle dribbling özelliğinin olmaması sebebiyle Denizli maçının ilk yarısının nasıl kaybedildiğini Sinan açısından ve Fenerbahçe açısından da gördük. Bu maça ben Osayi ile başlayacağını düşünüyorum Emre Belözoğlu'nun. Emre Hoca'nın diyoruz artık. Ağzımızın artık bu kelimeye de alışması lazım. İkinci olarak Pelkas'ın maçta arayışta olduğunu ve özellikle yani 10 numaradan da kaydığında Pelkas'ı da kaybetme riskiyle karşı karşıya kalıyor Fenerbahçe. Pelkas 3. bölgede gayet arayıştaydı ama o arayışı sonuçlanmadı pek ve 60'ta zaten kenara alındı. Ondan sonra İrfan Can'ın girmesiyle Fenerbahçe hareketlenmeye başladı. Muhtemel 11'leri kafamdaki 11'i verebileceğim. Henüz bir maç sahaya koymuş Emre Belözoğlu'nun 11'ini tahmin etmek gayet zor. Eğer içeriden bilgi almıyorsak yine ilk 11'ler belli oluyor. İçerideki köstebek krizinin de sürdüğünü gösteriyor bu. Yoksa Sinan Gümüş'ün 11'de yazan hesaplar vardı. Böyle bir bilgiye nasıl ulaştıkları bambaşka bir konu.
Denizli maçı hakkındaki son görüşümde Caner'in ekstra performans vermesi. Caner'in seversin sevmezsin ama maçın en çok topla buluşan ismiydi. 121 kez olması lazım. Sonlara doğru gerçekten o da karakter koydu. Bence Emre Belözoğlu'nun ilk maçında herhangi bir puan kaybına uğramaması onun da ekstra katkısıyla oldu. Caner'i her maç böyle kullanamazsınız. Bizim klasik Erol Bulut'un da zor zamanlarda sıkıştığı Caner orta şut sistemine çok erken alışmaması lazım. Emre Belözoğlu'nun farklı oyun sistemleri de yaratması lazım. Ama Yeni Malatyaspor bence buna başlangıç yapabileceği bir maç. Maç içindeki analizlere, istatistiklere tabii ki anlatacağım sizlere. Mesela en çok öne çıkan istatistiği en baştan vermiş olayım. Şöyle attığı gollere bakıyorsun Yeni Malatya'nın. İkinci yarının başında 45-60 arası Yeni Malatya'nın iç sahada özellikle gol yükünü çektiğini görüyorsun. Bu dakikalarda golü buluyor. İlk yarıyı genellikle berabere kapıyor. İlk yarısında 7 maçı iç sahada oynadığı berabere kapamış Yeni Malatya. İkinci yarıda da puan aldığı maçlarda bu 45-60 arası golleri bulmuş. Kritik nokta bu değil. Kritik nokta yediği dakikalar. İç sahada en çok gol yediği dakika aralığı Yeni Malatya'nın 75-90. Yani maçın son 15 dakikası burada kondisyon problemi olduğunu da gösterir bence bu. 10 gol yemişler. En çok gol yedikleri dakika aralığı bu. Bu aynı zamanda Fenerbahçe'nin 13 golle en çok deplasmanda gol attığı aralık. Yani kondisyon düşmüş bir Yeni Malatya'ya karşı maçın son anlarında ki inşallah maç oraya kalmaz, o ayrı konu. Fenerbahçe'nin gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu noktaya bence doğru oyuncu değişikliklerini de saklayacaktır Emre Belözoğlu. Bununla alakalı bir plan yapılıyordur. Ki Yeni Malatya'nın da şu an ligde en formsuz takımlardan biri olduğunu söyleyelim. En son 20 küsur Ocak'ta, 20 Ocak olması lazım, Hatay'ı yendiler. 11 maçtır ligde galip gelemiyorlar ve 9 maçtır da gol yiyorlar. Yani kalelerini gole kapatmada da ciddi sıkıntıları var Yeni Malatya takımının. Yani kadrodaki eksikleri zaten biliyorsunuz. Onları ezberden okuyamayacağım. Önüme yazdım. Oradan okuyacağım izninizle. Umut Bulut başlı başına Fenerbahçe'nin nasıl azılı düşmanlarından biri olduğu zaten malumunuz. Onun eksikliği önemli, çok önemli eksiklik. Kubilay Kanatsız Kuş oynamayacak. Eray İşcan, Murat Akşit, Olcay Şahan, Zeki Yavru, Hadebe, Ahmet İldiz ve Erkan Kaş bu maçta Yeni Malatya tarafında oynayamayacak isimler. Peki nasıl bir ilk 11 ile Yeni Malatya sahaya dizilebilir? Kalede Ertaç oynar. Solda Hafez, önünde Fofana oynar. Göbekte yine Semih Wallace oynar. Sağda İslam Şabek, önünde Mustafa oynar. Akua ve Zuki oynar orta ikili de. Onların önünde Adem Büyük ve Tette oynar. Burada aslında maçın da detaylı analizine geçmeden bir Fenerbahçe'den de muhtemel 11'ini, kafamdaki 11'ini en azından vereyim. Öyle direkt bu maçı nasıl Fenerbahçe alır'a geçelim. Fenerbahçe'de de Perotti, Mesut, Sadık, Sangare, Sise ve Harun götürülmedi. Covid'liler var, sakat oyuncular var. Perotti ve Mesut hala düz koşu yaptıklarını biliyoruz.
Fenerbahçe 11'inde ise kalede Altay artık klasikleşmiş. Solda Caner, orta ikiliyi tabii ki bozmaz. Serdar Zalai oynar. Sağda Gökhan oynar. Nazım hala kadroda yer almıyor. Onların önünde yine Gustavo Ozan çıkar. İrfan'ı 11'e mi koyar, ikinci yarı mı koyar bilmiyorum ama Pelkas'ı 10 numara oynatıp Sinan'ın yerine Osayi'yi koyup Osayi'nin dripliklerinden faydalanabilir bu maç üzerinde. Dar alan becerisine de ihtiyacı olacaktır Yeni Malatya'nın beklerini çözmede. Osayi Valencia yapabilir veya Pelkas'ı kanada atıp İrfan Can'ı 10 numarada oynatacaktır. Bence ikisinden birini yapacak gibi duruyor Emre Hoca. Forvet'te de son maçta golünü atan Samat da bu maçta da ilk 11'de başlayacaktır diye düşünüyorum. 3 noktaya parmak basacağım. Yeni Malatya maçının Fenerbahçe adına nasıl daha kolay geçebileceği adına. 1. Yeni Malatya'nın hücum planı nedir? Tette'ye uzun toplarla şişiriyorlar. Tette indirdiği toplarla Adem Büyük ya toplar vaziyette oradan şut imkanı veya ikinci seken toplarda şut imkanı buluyor. Ya da Fofana'nın dar alan becerisine kalıyorlar. Fofana birebir de çalımlarda çok etkili bir oyuncu. Onu zaten geçmiş performanslarından da bunu hatırlıyorsunuz. Fenerbahçe'nin özellikle soldan Fofana'nın Gökhan'la birebir kaldığı pozisyonlarda Gökhan'ın ekstra yardımlarına birinin gelmesi gerekiyor. Bu Gustavo olacaktır, Ozan olacaktır. Mutlaka birinin Gökhan'la Fofana'nın baş başa kaldığı dakikalarda ekstra sorumluluk alması gerektiğini düşünüyorum. Bu birinci özellik olarak cebimizde kalsın. İki, Yeni Malatya savunma hattının özellikle stoper ikilisinin, Semih Wallace ikilisinin hava toplarındaki sıkıntısı dikkat çekiyor. Burada yine Caner'in ortalarında Samatta'nın kafalarından faydalanabilir mi? Olabilir bir senaryo. Sık sık ceza sahası içinde duran top organizasyonlarında, adam eşleşmelerinde Fenerbahçe'nin hava toplarından etkili olabileceği bir karşılaşma bizi bekliyor. Bu Caner'in performansı düşünüldüğünde Fenerbahçe oyun planına da uygun bir yapı. O yüzden hava toplarından bir gol beklentisine girebiliriz bu maç özelinde. Ve son olarak Fenerbahçe'nin paslaşma hızı. Neden bahsediyorum? Fenerbahçe'nin etkili olduğu dakikalara bakın. İrfan Can'ın verilmeyen golünde de bu vardı. Fenerbahçe paslaşma hızını arttırdığı andan itibaren Süper Lig savunmalarının yakalayamayacağı bir hıza ulaşıyor ve burada aslında goller geliyor. Fenerbahçe hızlı düşünmeyi ne zaman başlatırsa oyun içinde Fenerbahçe o dakikalarda daha 3. bölgede aktif oluyor. Osayi adam eksiltebiliyor, Valencia adam eksiltebiliyor. Şabek, Semih, Wallace, Hafiz dörtlüsüne karşı Fenerbahçe'nin hücumcuları ne kadar hızlı düşünürlerse, ne kadar çabuk düşünürlerse maç içinde, yani abiyane tabirle paslaşma hızı 3. bölgede ne kadar hızlı olursa Fenerbahçe'nin maçı o kadar çabuk çözeceğini düşünüyorum diyelim. Ve Fenerbahçe Yeni Malatya'nın sağ içi tarafı buradaydı. Şimdi sorularınızla da ben cevap vermek istiyorum. Hatta ilk soruyu da alalım. Uygar Kurşun'dan gelmiş. Sinan'a verilen şans Ferdi'ye verilseydi her şey farklı olabilirdi. Katılırım. Sinan'a muhtemelen Antrenman performansı diye bir şey var. Bunu ben bilemem. Antrenörün sadece bildiği ve Erdal abinin de sık sık bahsettiği bir olay bu. Belki Sinan antrenmanlarda çok iyi performans sergiledi hafta içi ama bunu kesinlikle Denizli maçına yansıtamadı ve yani Yeni Malatya maçında ilk 11'de ben Osayi'nin olmasını bekliyorum. Ferdi de ya sonradan oyuna mesela Sinan'ı mı alırsın, Ferdi'yi mi alırsın? Ben Ferdi'yi alırım. Çünkü Ferdi başını kaldırıp oynayabilen, boşlukları görebilen bir oyuncu. Ferdi'den faydalanabilir Fenerbahçe. O yüzden Ferdi dışarıda bırakılacak bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum diyorum. Diğer soruya geçelim. Eren çok güzel bir soru sormuş. Zeminden haber var mı? Hiçbir fikrim yok. Ama muhabirlere sorarım isterseniz. Bu konuda bilgi alırım ama ancak çıkış tünelinde paylaşabilirim. Telegram grubunda paylaşabilirim bu bilgiyi. Bu arada Telegram grubunda çıkış tünelinde paylaştık. 338 kişi olmuş. Orada da çok güzel bir futbol konuşulan ortam var grupta. Siz de bekleriz. Eğer futbola, maçlara ilginiz varsa orada güzel bir ekip sizleri bekliyor diyeyim. Sosa ile alakalı soru var. Sosa'nın 11 başlama şansı nedir diye. Sosa sonradan girdiği, 80'den sonra girdiği şansları da pek iyi değerlendiremedi sanki. Denizlispor maçında da savruktu biraz. Yani Gustavo üst düzey oynadı. Ozan orada her ne kadar oyun akışında yer yer performans vermediği dakika aralıkları olsa da Ozan Fenerbahçe'nin orada Dinamo yükünü çekiyor. Ozan'ı da kesemez Emre Belözoğlu. Dediğim gibi ya Pelkas'ı kanada atacaktır, İrfan Can'ı 10 numaraya monte edecektir. Ya da Pelkas 10 numarada Ozan ve Gustavo arkasında olacaktır bu maç özelinde. Beklentim bu yönde. Tekrar sorulara dönüyorum. Adem Büyük oynayacak mı abi, oynamayacak diye duymuştum. Adem Büyük oynatmak zorunda. Çünkü elindeki kadroda çok az oyuncusu kaldı. İlk 11 oyuncusu kaldı Yeni Malatya'da. Şimdi Umut Bulut yok, Kubilay yok. Ön taraftaki yük, topu getirme yükü tek Fofana'ya binerse Gökhan Gönül kanadını Ozan'la beraber kapatırlar ikisi. O yükü dağıtması lazım Yeni Malatya antrenörünün. O yüzden Adem'i de oynatıp en azından 10 numara gibi oynatıp orada yükü çektirecektir diye düşünüyorum. Yani bu planı yapmıştır diye düşünüyorum. Ozan yerine İrfan oynayabilir mi? Ya Gustavo'nun yanında İrfan ancak daha önde oynadığımız dakikalarda, yani 3. bölgeye topu yığdığımız dakikalarda oynayabilir. Neden oynamasın? Ama Ozan ve İrfan Can'ı beraber oynatıp İrfan'ı sanki 10 numara gibi düşünüyor hoca. Kafasında sanki öyle bir yeri var gibi. Abdullah Maraş çok güzel bir yere parmak basmış. U21 güzel maç çıkardılar. Arda attı maşallah. Arda'ya biz de bir maşallah diyelim. Kaleciyi de ayrıca Bartu'yu da ekstradan beğendiğimizi, Serdar Kulbilge'nin olduğunu burada söylemekte fayda var. Tekrar sorulara döndüm. Numan Pelkas'ı kanada çekip İrfan'ı 10 numara oynatabilir. Bu her ne kadar Pelkas'ın etkinliğinin azalması veya kaybolması anlamına gelse de bu taktik nasıl olur sence? Ya Pelkas mesela Denizlispor maçında ilk yarıda özellikle cidden kayboldu. Topu ayağına aldığında, kafasını kaldırdığında yardım gelmedi.
Pas bağlantısı aradı, bulamadı. O klasik daha önceki maç önü izleyicileri hatırlar. Ozan Tufan, Pelkas, Forvet. Bu üçlüye giden, hatta genellikle Thiam oluyordu o maçlarda o. Bu hattı bir türlü sağlayamadı Denizli maçında. Çok da yıprandı. 60'ta da kenara geldi. Ya Pelkas'ı kanada attıkça sanki kaybediyoruz. O yüzden ben 10 numarada oynaması. Bak mesela İrfan'ı sola atabilir mi de? İrfan'ı sola atabilir. Ben Pelkas'ı 10 numarada tutar, İrfan'ı sola atardım. Eğer hala İrfan'ı da oynatmak istiyorsam. Ki Berkay da tam üzerine o soruyu sormuş. İrfan'ı sol içte oynatsak daha iyi olmaz mı? Orta saha Ozan, Gustavo, Pelkas, solda İrfan, sağda Osayi, ileride Valencia. Ya ileride muhtemelen Samatta oynayacaktır, onu net söyleyeyim. Çünkü Samatta'nın da verdiği röportajda Emre Belözoğlu'nun bir şekilde oyuncuya dokunduğunu görüyoruz. Gol de attı, morali de yerinde. Bu maçta da bir gol atarsa belki bir seri beklentisi oluşabilir. O yüzden Samatta ile çıkacaktır Emre Belözoğlu. Veselinovic'e çok selam. Onu da Twitter'dan da takip ediyorum. Çok sevdiğim bir kardeşim. Önümüzde 9 maç ve yaklaşık 40 gün var. Bu kadar kısa sürede Emre Hoca sence çözülmesi en makul hangi problemi çözebilir? Çok güzel bir soru. Üzerine program yapılır bu sorunun. Ya bir kere Denizli maçında beklentiyi de iyi ayarlamak lazım. Takım çok mu iyi oynadı? Hayır. Bu kadar kısa sürede takıma değme ihtimali var mı hocanın? Ona da hayır. Yani bu özellikle 40 günlük kısa sürede maç maç bu alabildiğimiz maksimum puanı alıp önümüze bakmamız gereken maçlar bizi bekliyor. Emre Belözoğlu da bu tecrübede bir insan olduğunu düşünüyorum. Ama tek sıkıntı şu, yani Sinan gibi sürprizleri artık yapmamalı. Daha stabil bir kadroyla yolumuza tık tık devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Batuhan Akbaş, güzel konuşuyorsunuz ama Beşiktaş şampiyon yapacaklar. Yani saha dışına kaymamaya çalışan bir insanım biliyorsunuz. Ya Alanya maçı böyle gelip geçer ama sonraki maçların böyle geçeceğine ben ihtimal vermiyorum. Haftaya Erzurum'a gidiyorlar. Ya Erzurum düşme hattında. Erzurum o maçı kesinlikle varını yoğunu sahaya koyarak çıkacak ki Yılmaz Vural'ın nasıl bir karakter olduğunu biliyoruz. Bu yüzden ben enseyi gelecek maçlar adına karartmamak gerektiğini düşünüyorum. Biz işimize bakalım, biz maç maç bakalım. Yeni Malatyaspor maçı da dönem için ikinci noktası olacak. O yüzden önemli. Bu kadar eksik varken hatta 11 maçtır galip gelemeyen Yeni Malatya'yı kaçırmaması lazım Fenerbahçe'nin. Mert Hakan oynar mı sorusu var Ali Yılmaz'dan. Mert Hakan'ı bence joker olarak düşünüyor Emre Belözoğlu. Zaten ya İrfan Can golü gelseydi oyuna da alacaktı. 90'larda almak zorunda kaldı. 90 artılarda. Onu da gitti gönlünü aldı. O çok güzel bir hareketti. Görmek istediğimiz bir hareketti. Mert Hakan'ı sıkıntı anlarında, orta sahanın dinamizminin düştüğü anlarda bence Gustavo'nun yanında Ozan'ın yerine düşünüyor. Ozan'ın yorulduğu dakikalarda. Ama gelecektir ya. Ben ondan da faydalanacağını düşünüyorum. Kemal Taşkıran, Denizli maçı genelinde çok fazla top kaybettik sanki. Katılıyorum. Kaybettik. Denedi ama Fenerbahçe. Sanki oyuncular ilk defa birbiriyle oynuyor gibiydi. Bunu kurulmaya çalışan yeni sistemin bir nedeni olarak görüyorum. Malatya maçında daha iyi olacaktır. Malatya maçı birçok konuda renk verecek. Malatya maçı ile Denizli maçı arasındaki fark ne olacak onu söyleyeyim. Mesela Denizli maçında Sagal'ın rolünü Yeni Malatya maçında Fofana sahip olacak. Fofana topu hızlıca getirmeye çalışacak. Adem Büyük ve Tette'yi pozisyona sokmaya çalışacak. Rodallega'nın rolü de bunlara bölünecek. Ama Tette'nin indirdiği toplarda Adem Büyük'e ikinci şut imkanını veya uzaktan şut imkanını buldurmaması gerekiyor. Bence direkt Fofana hattını kesmeli Fenerbahçe. İyi bir Gökhan Gönül sahada yer alırsa Yeni Malatya hücumları ciddi sekteye uğrar. Ve Zuki Akua ikilisi Pelkas'ın çok çok zorlanacağı bir ikili değil. Bu ikiliden Pelkas'ın tekniğiyle gayet iş yapabileceği, onunla uygun bir ikili olduğunu düşünüyorum. Semih Bulus ikilisi de hava toplarında sıkıntılı bir ikili. Burada da Samatta'yı sık sık Caner'in ortalarıyla, Gökhan'ın ortalarıyla topla buluşturulacağını düşünen taraftayım. Emre Belözoğlu ve analiz ekibi de mutlaka bunların üzerine düşmüştür diyeyim. Fofana ile alakalı bir şey gördüm. Onu Abdullah yazmış. Fofana zaten büyük maçlara bekler hep öyle. Yani o tarz bir oyuncu. Zaten ligimizden de artık bildiğimiz bir oyuncu. Ekster Mesut gelince ne olur demiş. Mesut sezona yetişir mi emin değilim. Gerçekten sakatlığı ne durumda bu konuda da çok açık değil Fenerbahçe tarafı. Ama Pelkas'ın Mesut'la beraber oynayacağı çift 10 numaralı bir çam ağacı. FM'de izleyenlere selam olsun. Canlı yayında varlardır şu an illa. Çam ağacı sistemini düşünürdüm ben Emre Hoca'nın yerinde olsam ikisi de döndüğünde. Yine sorulara döndüm. Farklı soru bulmaya çalışıyorum. 21-21 Gökhan yaşlandıkça yavaşlıyor. Nazım'ın 11'de yer almasından yanayım. Nazım ilk 11'de değil. Ya kadroda değil. Nazım Covid sebebiyle şu an kadroda hala yer almıyor diye biliyorum. Götürülmedi zaten Yeni Malatya'ya. Emirhan, İrfan Can Pelkas ikilisi nasıl olur? Orta sahada Pelkas tek oyun kurucu, çok eksik kalıyor. Kanatta da oyun kurucu yok ayrıca. İşte dediğim çam sistemini, Mesut geldiğindeki çam sistemini mesela Pelkas İrfan Can'la yaparsın. Arkaya Gustavo, Sosa, Ozan'ı koyarsın. Bekler Caner, Gökhan Gönül yaparsın. Orta stoper zaten Szalai, Serdar, Altay. Forvet'te de Samatta ile çam ağacı sistemiyle çıkarsın mesela buna. Ama bir anda takımın taktiği değiştirilebilir mi? Bu da tabii Emre Hoca'nın kendi tasarrufu diyebiliriz. Tekrardan bakıyorum. İrfan'ı sağ kenar gibi kullanır mı hoca? İrfan solak bir oyuncu. İrfan'ı ters ayaklı kanat oyuncusu olarak kullanır mı? Ben pek sanmıyorum Mert. Kullanmayacağını düşünüyorum. Kullanırsa solda oyun kurucu olarak kullanabilir. Onun ihtimali daha yüksek olacaktır. GameX <laughs> abi santrafor almamız gerekti mi? Yani Samatta bundan sonra full atacaksa canına minnet ama ben Fenerbahçe'nin şu anki sisteminde daha pivotvari bir santrafora ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Hala FMC kadro buradaysa Mitrovic tarzı hava toplarında iyi, yerden de bitirilebilen, yani ligimizden örnek vereceksek de Mario Gomez tarzı bir forvetin daha sisteme uygun, Fenerbahçe mevcut oyuncu kadrosuna uygun bir forvet yapısına sahip olduğunu düşünüyorum.
Pek emin değilim. Valencia mükemmel oynuyor. Thiam şans bulur mu? Ya Valencia çaba sarf eden bir oyuncu. Sahada her şeyini vermeye çalışan bir oyuncu. Bazı insanların yetenekleri kısıtlıdır ama mesela sahada yer alsın istersin bu oyuncu. Çünkü çabasıyla, rakip savunmayı yıpratmasıyla, verdiği rahatsızlıkla fark yaratır. Valencia o tarz bir oyuncu. Yetenekli bir oyuncu değil. Çok çalışkan bir oyuncu. Thiam da aslında yer yer bu tarz bir oyuncu savunmaya katkısıyla. O yüzden bunlardan bir tanesi çok iyi, iki tanesi bazen lükse kaçıyor. Onu da net bir şekilde söyleyelim. Merkez forvette daha bitirici bir oyuncuya, Samatta'dan, Thiam'dan, Valencia'dan daha bitirici bir oyuncuya ihtiyacımız var takım olarak. Yavaştan 20. dakikaya geliyoruz. Son 3 soru diyelim isterseniz. Fearless Canary, hiç kimse değinmiyor ama ben çok fazla dikkat ediyorum. Osayi maçların ikinci yarılarında yok oluyor ortadan. Örnek olarak Beşiktaş maçının 45-75 arası kadraja bile girmedi. Taraftar her zaman gibi çok övüyor. Osayi mesela kotalı kullanmaya kabul ederim mesela. Yani Osayi'yi ilk 60'a kadar oynatırsın veya 60'tan sonra sahaya sürersin. Farklı bir Osayi izletir size. Ama Osayi'nin zaten Championship'ten Premier Lig yapamamasının iki nedeni var. Bir, saha içi performansının dalgalı olması. İki, bitiricilik sorunu. Bu ikisi de zaten onda yüklü olsa Championship'ten direkt Premier Lig kulüplerine geçiş yapardı. Yaşı genç olduğu için bunu Fenerbahçe'de kazanmasını bence teknik ekip bekliyor. Taha Çapar, Perotti sorusunun tabii ki geleceğini tahmin ediyordum. Perotti geldiğinde de bambaşka bir sistem olur mu? Perotti sola geçer. Perotti, Pelkas, Valencia'yı izleriz. Osayi'de ikinci yarılarda oyunu alan bir sistem görürüz diye düşünüyorum. Mesela Talha Osayi konusunda çok doğru bir yorum yapmış. Toplu savunma arkasına koşturmamız lazım. Sürekli topla gitmesini bekliyoruz. Bu da büyük takımda oynamanın dezavantajı. Yani mesela Osayi'yi bir Anadolu takımına koy. Kontra atak oynayan bir Anadolu takımına koy. Aman aman dersin, bu nasıl bir oyuncu? Onlar da fark yaratır ama Fenerbahçe zaten kapalı hücum setlerine karşı oynuyor. Fenerbahçe hücumcuların ana görevi kapalı savunma çözmek. Osayi'nin de burada dar alan becerisinin ön plana çıkması lazım. Bitiriciliğinin ön plana çıkması lazım. O yüzden dalgalı performansın olabildiği kadar kısması gerekiyor diyorum. Ve Kerem Taşkıran'ın sorusuyla da izninizle bitirelim. Fenerbahçe'nin kanat oyuncuları ilk defa bu kadar içeri kat ederek oynadı ve bu fark yarattı bence. Sinan'ın oynama nedeni de buydu. Kabul ederim. Sinan'ın daha çok uzaktan şutlarının olması da bence oynama nedeniydi. İkinci forvet gibi Samatta'nın arkasına sarktırmak istedi Emre Belözoğlu. Sence bu sistemi geliştirmeye yönelik hamleler olmuş mudur? Burada mesela Samatta'nın arkasına bir ikinci forvet yaratma fikri varsa eğer Emre Belözoğlu'nda, ben Thiam'ı öne atar, Valencia'yı ikinci forvet gibi kullanmaya çalışırdım. O boğuşmayı Thiam'la yapar savunmada. En azından dönen toplara Samatta'nın vurmasını üzerine bir plan inşa ederdim ama tabii ki şu anki daha iyi bir Samatta'dan bahsediyoruz bu konuda. Tabii Thiam Valencia'da diyebilirsiniz buna. Yani Sinan'ı pek kullanmazdım orada kendi adıma. Ki Emre Belözoğlu da bence performansından pek memnun değildir Denizli maçı karşısında diyelim ve 300 kişi, 350 kişiye yakın kişi canlı yayındaydı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Umarız klasik bitirişimizi yapayım. Yarın çıkış tünelinde gülen yüzlerle sizleri karşılarız. Bunlar çok önemli bizim açımızdan. Hepimizin moralini bence bu tutuyor. Bu arada son bir soru da Gamer'dan alalım. Osayi mi Ferdi mi demiş. İkisini de biriyle başlayıp diğerini oyuna almak Fenerbahçe adına daha yararlı olur. Fenerbahçe'nin yaratıcı oyunculara ihtiyacı olacak. Yeni Malatya maçı gibi, Antep maçı gibi maçlarda. Bu yüzden Fenerbahçe'nin olabildiği kadar bahsettiğim gibi 3 şeyden bahsettim. Tete, Adem, Fofana hattından bahsettim. 2 hava toplarından Wallace ve Semih'in hava topu zafiyetinden. 3 Fenerbahçe'nin hızlı paslaşması gerektiğinden. Bu hızlı paslaşmada da ancak Osayi gibi, Ferdi gibi, Pelkas gibi top ayağına yakışan daha efektif isimlerle olabilir. Bu yüzden Fenerbahçe'nin ne yapıp edip bu paslaşma hızını arttırması gerekecektir diye düşünüyorum ve yavaştan yanınızdan ayrılıyorum. Çıkış tünelinde kendinize çok iyi bakın. Unutmayın, maç hakkındaki yorumlarınızı, skor tahminlerinizi yoruma yapabilirsiniz. Offside Close sponsorumuz her hafta, her Süper Lig haftasında bir abonemize hediyesini yolluyor. Doğru tahmin yapan. Onları da açıklıyoruz zaten. Telegram grubumuz aktif. Orada ne zaman isterseniz sohbet ediyoruz diyelim ve yarın çıkış tünelinde kadar kendinize çok iyi bakın. Umarız yüzlerin güldüğü bir Fenerbahçe bizi karşılar diyelim. Hoşçakalın.